Forum MEB YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Değerli öğrencilerimiz, bugün sizlerle İlkokul 4. Sınıf Türkçe Ders Kitabı İmece Usulü Yapılan Soğanlı Bebek Kadınlara Gelir Kapısı Oldu metni etkinlik cevapları sayfa 92, 93, 94, 95, 96, 97. 4. Sınıf Türkçe Ders Kitabı İmece Usulü Yapılan Soğanlı Bebek Kadınlara Gelir Kapısı Oldu. Metni etkinlik cevapları. 4. Sınıf Türkçe Kitabı sayfa 92'den 97'ye kadar. Hazırlanalım. Soru. Bir elin nesi var, iki elin sesi var. Atasözünden anladıklarınızı arkadaşlarınızla paylaşınız. Cevap. Bir elin nesi var, iki elin sesi var. Atasözünde birlikte çalışmanın, yardımlaşmanın ve işbirliğinin önemini vurgulamaktadır. Bu sözden anladığımız tek başına yapılan işlerin sınırlı olabileceğini, ancak bir araya gelindiğinde güçlerin birleşmesiyle daha büyük işler başarabileceğidir. 4. Sınıf Türkçe Tuna Yayıncılık Ders Kitabı sayfa 94 cevapları. 1. Etkinlik. Soru. Ayça aşağıdaki kelimelerden bazılarını verilen anlamlarından yola çıkarak bulmacaya yerleştirmiştir. Diğer kelimeleri de bize yerleştirerek bulmacayı çözünüz. Cevap. Soldan sağa. 1. Karşılıklı konuşma. Diyalog. 2. Plastik tahta, bez ve benzerilerden yapılan insan biçiminde oyuncak. Bebek. 3. Bir otomobilin arkasına takılan hem taşıt hem konut olarak kullanılabilen üstü kapalı araç. Karavan. 4. Birçok kimsenin toplanıp el birliğiyle bir kişinin veya bir topluluğun işini görmesi ve böylece işlerin sırayla bitirmesi. İmece. 5. Devletin bir kuruluşunun bir aile veya bir kimsenin gelecekteki belirli bir süre için tasarladığı gelir ve giderlerin tümü. Bütçe. Yukarıdan aşağı. 6. Dinleme, eğlenme, görme, tanıma ve benzeri amaçlarla geziye çıkan kimse. Gezgin, gezmen, seyyah, turist. 7. Bir buluş ya da icadın yetkilerinden bir kişi veya şirkete ait olduğunu gösteren resmi koruma belgesi. Patent. 8. Aileyle evlenme yoluyla girmiş olan kadın. Gelin. 4. Sınıf Türkçe Tuna Yayıncılık Ders Kitabı sayfa 95 cevapları. 2. Etkinlik. Soru. Ev hanımlarının el emeği göz nuruyla yapılan soğanlı bebeği mahallede yaşayan birçok aileye ek gelir imkanı sağlıyor cümlesindeki altı çizili söz grubunun anlamını aşağıdakilerden hangisidir? İşaretleyiniz. Cevap. Çok emek verilen işaretlenmiştir.
Üçüncü etkinlik. Soru A. Aşağıdaki soruları okuduğunuz metne göre defterinize cevaplayınız. 1. Soğanlı bebeği yapan kadınlar kazandıkları parayı nasıl paylaşmaktadır? Cevap. Soğanlı bebeği yapan kadınlar kazandıkları parayı imece usulü bir havuz sistemi oluşturarak paylaşmakta ve geliri eşit şekilde bölüşmektedir. 2. Kadınların soğanlı bebeği yapması ile yaşanan olumlu gelişmeler nelerdir? Cevap. Kadınların soğanlı bebeği yapması sayesinde aile bütçelerine katkı sağlamakta, mahalledeki kadınlar arasında dayanışma güçlenmekte ve turizm aracılığıyla mahalleye gelir kazanmaktadır. 3. Ayşe A. nasıl yabancı dil öğrenmiştir? Öğrendiği diller sayesinde hangi ülkelerden arkadaş edinmiştir? Cevap. Ayşe A. turistlerle iletişim kurarak yabancı dil öğrenmiştir. Bu sayede Fransızca ve İtalya'dan arkadaşlar edinmiştir. 4. Duduke hangi durumundan şikayet etmektedir? Cevap. Duduke mahalleye eskisi gibi turistlerin yoğun şekilde gelmemesinden ve eski canlılığın olmamasından şikayet etmektedir. Soru B. İmece usulü yapılan soğanlı bebeği kadınlara gelir kapısı oldu metnindeki konusunu söyleyiniz. Cevap. İmece usulü yapılan soğanlı bebeği kadınlara gelir kapısı oldu. Metninin konusu, Soğanlı mahallesinde yaşayan kadınların imece usulü soğanlı bebeği yaparak aile bütçelerine katkı sağlamaları ve turizme katkıda bulunmalarıdır. Dördüncü etkinlik. Soru. Kemal'in belirttiği konu aşağıdakilerden hangisidir? İlgili kutucuğu işaretleyiniz. Cevap. Planlama yapmanın önemi. 4. Sınıf Türkçe Tuna Yayıncılık Ders Kitabı sayfa 96 cevapları. 5. etkinlik. Soru. Aşağıdaki aşamaları takip ederek bir konuşma yapınız. Cevap. Sevgili arkadaşlar, bugün sizlerle doğanın dengesinde çok önemli bir rol oynayan arılardan bahsetmek istiyorum. Arılar bitkiler arasında polen taşıyarak hem çevremizdeki bitkilerin üremesine yardım eder hem de bize bal gibi sağlıklı bir gıda sunar. Bu küçük canlılar sayesinde meyvelerimiz, sebzelerimiz ve birçok bitki türü gelişir. Yani doğanın bu kusursuz dengesinde arılar büyük bir öneme sahiptir. Ancak arıların yaşamı maalesef çeşitli nedenlerle tehlike altında. İlaçlama, çevre kirliliği ve iklim değişikliği gibi faktörler arı popülasyonunu azalmasına sebep oluyor. Bu yüzden çevremizi korumak, onlara daha yaşanılabilir bir dünya bırakmak bizlerin görevi olmalı. Unutmayalım, arılar olmazsa doğanın dengesi bozulur. Bu da bize kadar yansır. Bu nedenle hep birlikte arıları ve doğayı koruyalım. Teşekkür ederim. 6. etkinlik. Soru. Bu açıklamaya göre aşağıdakilerden hangisinde bu ek veya bağlacın yazımı yanlıştır? İlgili kutucuğu işaretleyiniz.
Cevap: Durumu oğlundan bildirdi. Ne evde ne de okulda onu görebildim. Aslıhan ya da Batuhan evde olmalı. 7. Etkinlik. Soru: Arkadaşlarınızla veya ailenizle yaptığınız bir işi aşağıya yazınız. Cevap: Geçen hafta sonu ailemle birlikte bahçedeki ağaçları budama işini yaptık. Babam ağaç dallarını keserek biz de annemle birlikte dalları topladık ve düzenli bir şekilde yığın yaptık. Hep beraber çalışınca işimiz çabuk bitti ve eğlenceli bir gün geçirdik. 4. Sınıf Türkçe Tuna Yayıncılık Ders Kitabı sayfa 97 cevapları. 8. Etkinlik. Soru: Ünlem işaretinin cümleye kattığı anlamlarını belirleyerek ilgili kutucukları işaretleyiniz. Cevap: 1. cümle. Ordular, ilk hedefiniz Akdeniz'dir. İleri, Atatürk. B seslenme ile işaretlenmiştir. İkinci cümle, aa bu ne kadar güzel bir çiçek. Cümleye kattığı anlam A şaşma ile işaretlenmiştir. Üçüncü cümlemiz bu işi saat bitireceğini söylüyor. Cümleye kattığı anlam küçümseme ile işaretlenmiştir. D şıkkı. 9. Etkinlik. Soru A. Aşağıdaki yönergeleri uygulayınız. Cevap: Okulunuz için kitap toplama kampanyası düzenleyiniz. Bu kampanya için neler yapabileceğinizi arkadaşlarınızla tartışınız. Aranızda görev dağılımı yapınız. Kampanya duyurusunu yapacak işleri ve toplanan kitapları ilgilenecekleri belirleyiniz. Soru B. Yukarıdaki çalışmaların dışında başka neleri yapabileceğinizi aşağıya yazınız. Cevap: Kitap bağışı yapabilecek yerel kütüphaneler, kitapçılar ve yayın evleriyle iletişime geçirilebilir. Kampanya için sosyal medya üzerinden duyurular yapılarak daha geniş bir kitleye ulaşılabilir. Okulun belirli bir alanında kitap bağışı kutuları yerleştirilerek öğrencilerin ve velilerin daha kolay erişim sağlanması olabilir. Kampanya sürecinde bağış yapanlara teşekkür sertifikası ve küçük hatıra hediyeleri hazırlanabilir. Toplanan kitapların en iyi şekilde değerlendirilmesi için kampanya sonunda kitapların okul kütüphanesinde veya ihtiyaç sahibi okullara teslim edilmesi planlanabilir. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Aşağıdaki linkten Forum MEB sitesine ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayalım. İyi dersler dilerim.